Galio gelir mi acaba? Oy ne? Of. İşte bu.
Bir cevap.
İşte bu ya.
Syndra desteğe gitti. Belli ki konuşulmuş zaten bu. Ve Anivia orta koridorda turnuvada ilk defa yapıyor.
Sylas dibine girse bile hani rahat sersemletiyorsun, araya duvar çekiyorsun sonrasında.
Evet. Bir de Sylas'a çok iyi ultiler de vermediler baktığımız zaman.
Ultiyle kayıtlıyorsun. Evet.
Anivia ultisi nasıl kullanılıyor ya Sylas'ta?
Bir yere bırakıyorsun o kadar.
Açıyorsun, manası bitene kadar duruyor.
Ya abi bu dünya şampiyonasındaki midlerin hepsi oynar zaten. Bak Levi geldi, Levi geldi, Levi geldi.
Tamam, dünya şampiyonasındayız zaten. Bu arada Levi geldi. Sıçra ile birlikte komboladı ve ilk kan. Burada Style'ye gidiyor.
Kazandılar bile abi, ben diyorum sana.
Evet, geliyor. Pyosik geliyor. Güzel bir refleks Style'dan. Levi de geliyor. King'ın bir an önce minyonları temizlemesi lazım. Sıçrası var. Ultiyi açtı şimdiden. Ama 3 kişilik bu kule altı var. İyi bir sıçra. Fiora'nın ultisi hala aktif durumda. Zayıf noktaları bulmaya devam ediyor uzaklardan.
Oo! Ultinin güzelliğine bak.
Harika bir Kristal Ok Deft. Ve King'ın düşmedi. King'ın yok artık.
Deft!
Yok artık. Yumurta da düşüyor burada. Kati de öldü.
Vay vay vay. Vay vay vay.
Şurada çünkü şeyi de patlatacak bak. Hop.
Ya bir tane daha Q çıkacaktı büyük bir ihtimalle elinden.
Evet.
Üzerine zafer tetikleniyor. Ultisi yenileniyor. İkinci defa zafer tetiklenince
Bu arada çok riskli bir ejder başlangıcı. Yine bir kristal ok kullanıldı.
alacaklarsa hızlı almaları lazım.
Levi orada sersemletiliyor. İçeri giren bir isim var ama çalmayı başaramadı Pyosik. Ejderi çalmak yerine savaşmak belki daha da iyi bir fikir olabilir DRX adına. Şimdi bir zincir tuttu Zeka'dan, üzerine bırakılan bir afet var. Sıçra kullanmak zorunda. Stylo'nun üstüne doğru gidiyor. Burada düşecek Zeka. Yalnız pitin içinde sıkışmış isimler var. Burada Kati'nin ultisi çok işe yarayabilir ama iyi bir kitle kontrol. Kati'den kullanılan bir sıçra. Deft durmaya devam ediyor. Stylo'nun üzerinde iyi bir sıçra geldi şimdi. Güzel de bir sersemletme Levi'ye.
Aha! Taretler sıkıştırdı herkesi.
BeryL da çok hasar vuruyor. Kati geldi yan taraftan, yetenek isabeti değil ama iyi bir duvar.
Yetmedi!
Ve düşmedi Style. Beryl'ın peşinde Levi ile Kati. BeryL de alacak gibi görünüyorlar. Sersemletmeye burada sıçratmak zorunda kaldı BeryL. Ve durum eşitlendi.
Yumurta! Gelmedi yumurta.
Şimdi üst koridora bir baskın var.
Aa.
Ulti de kullanıldı. King'ın ultiyi açıyor. Güzel yan adım ama hasar çok fazla, dikkatli olması lazım. Geri dönüş hasarını iyi bıraktı King'ın. Ve alt koridorda bir yakalanmış. Muhtemelen Kristal Ok geldi Deft'ten.
Evet evet. Abi yok hepsi.
O idare eder. O da şöyle. Belli başlı şampiyonlar alıyor zaten onu.
Ha, eşyanın kendisi iyi olduğu için. Ağır yara etkisi yine zayıf.
Evet.
Yok edildi yani ağır yara.
60'tan 40'a düşmedi mi ya?
Efendim?
60'tan 40'a düşmedi mi?
Hayır, 40'tan 25'e düştü.
Sonra. Evet.
Yok, sen küçük olan eşyadan bahsediyorsun.
60'tan.
Ben tamamlanmış. Bu arada BeryL ultiyi çıkardı elinden ama Def bu arada. BeryL düşüyor. Devamında yalnız burada Zeka geldi. Zincir kaçıyor fakat Gaspel'den Afet'le birlikte Style aldı. Diğer tarafta Deft Levi'yi düşürünce üst taraf ışından kullandı.
Çünkü Kiaya'nın az önce orta koridor ışından attığını biliyorlar. Ejder'i bırakıp karşılığında ilk kuleyi almayı hedefliyor DRX.
Savaşabilecek durumdalardı çünkü.
Ama şeyin Aatrox'un ultisi gitmişti.
Aatrox ultisi yoktu.
Deft'in de ultisi gitmişti.
İşte o yüzden diyorum savaşabilecek durumları yoktu diye zaten.
Kiaya kovalayabilir, önüne katabilir şu anda Aatrox'u.
Bu arada alt koridorda yakalanan bir BeryL var. Sıçra kullanmak durumunda kaldı yalnız. B'nin canı öyle bir azaldı ki. Ece'nin çağrısını kullanıyor. Style şimdi Levi geldi alt koridora direkt olarak afet. Hiç sancak kombosuyla uğraşmadı Levi. Kati'den kullanılan bir ışından var şimdi.
Of, güzel duvar.
Deft sıçra kullanmak zorunda kalıyor. Bu arada Zeka'da bayağı bir altında dönmüş.
Zayıf hale getirdi Anivia'yı.
Gölge alevi bitirip ışından attı buraya.
Ultiye ejder atmasına gerek yoktu Anivia'nın sanki.
Erken kullanılan bir duvar var. Ejder canını yeniledi. King'ın iyi bir pozisyonda. DRX bu savaşı istiyor. Ön tarafta kalan bir Kati var. Pasif devreye girdi. Şimdi King'ın arka tarafta 3 kişiyi tutuyor. Kimse Anivia'nın pasifine vurmuyor hala yalnız. Kati doğduğu gibi düştü burada tekrardan.
Oo, duvara bak.
Şimdi iyi bir karşı hamle. Duvar iyi geldi ama devamında burayı çok rahat kovalayacak DRX. Ölümsüz kalkan yeni devrede Style'la ama kaçabileceği bir yer yok. <laughs> Levi.
<laughs>
Levi burada ekstra geçitleriyle uzaklaşıyor ama.
Yani hem duvarını çok hatalı kullandı hem ultisini çok hatalı kullandı.
Bir de ilk yakalanan nasıl kendisi oluyor?
Evet.
Eşoku da yokken. Öyle de bir sıkıntı var.
BeryL Levi'yi buldu. Yan taraftan
Kime niyet
<laughs>
King'ın da
kime kısmet.
Hayır yani.
gelince.
Kime niyet kime kısmet oldu orada.
Bu arada Kati yarı canını kaybetti. İki tane yeteneğinden sadece King'ın. Ve diğer tarafta da Baron'u bitiriyor DRX. Ejder'de pozisyon avantajı DRX tarafında gönderdiği ruh Style'ın çalıdaki görüşü kazandırıyor. Zeka bu arada birebir yapması mümkün değil Fiora ile, o yüzden geri çıktı.
Yalnız.
Şimdi Levi'nin ultisini gasp ediyor. King'in ultiyi açtı. Yine çok kötü pozisyonda Kati. Ultiyi açıp Zhonya ile birlikte hayatta kalmaya çalışıyor. Kullanılan bir afet var şimdi. Kati'yi düşürmeyi başaramadılar yalnız.
Of!
Harika bir sancak kombosu geldi Pyosik'ten. Ama devamında o da geri çıkmak durumunda.
Oyunun başında bir ejder savaşında hata yaptı ama sonrasında yani büründüğü her rakip şampiyonu rakip oyunculardan daha iyi oynuyor.
Bu arada Kiaya yakalandı. Şimdi karşı hamle geliyor ama buradan çıkamayacak gibi sıçrası da yok. Pyosik onun peşinde. Kristal ok gereksiz geldi biraz. Kaçtı da zaten ve ejderi de alıyor. DRX'in ilk ejderi bu. 5 dakika daha kazanıyorlar. 1 dakika sonra da Baron var.
Oraya kadar uzatmak istiyorlar.
Orta koridorda yine savaş isteyen taraf DRX. Karşı hamle kullanıldı. Fiora çok kötü pozisyonda.
Çizmesi falan yok.
Ve burada skoru buluyor Pyosik. Ama yani
Tam da Baron çıkarken.
Düzgün bir karşı hamle yok. Bütün olayı da aslında Aatrox'un rahat tespit edilebilir kitle kontrolüne karşı hamle kullanabilmek Fiora ile. O zaten kuvvetli yapıyor Fiora'yı bu eşleşmede.
her ne kadar çok verimli ultiler olmasa da. Şimdi üst koridor kulesine bir baskı var ve inhibitor kulesi düşmek üzere.
Evet, Zeka alt tarafta. Bu arada bir kristal ok denemesi isabetli değil. Ama inhibitörü burada rahatlıkla alacak gibi görünüyor DRX.
Rahat oynuyor Deft.
İnhibitör alındı.
Ah, Kati yakalandı.
Devamında yakalanan bir kez daha bir Kati var. Kati sıçrasını atmak durumunda kalıyor. Alt tarafta da inhibitör kulesini almak üzere olan bir Zeka görüyoruz.
Ya bir Anivia oyuncusu için bu kadar yakalandı kelimesini kullanmak bence çok büyük problem.
Evet.
Şimdi sıçra ulti geldi BeryL'ın üzerine. Ama BeryL'ı kimse takip edemiyor. Ultiyi de bıraktı BeryL. Kullanılan bir ışından var şimdi. Sayı üstünlüğüyle savaş istedi GAM Esports ama
Deft çok vuruyor Deft.
Kingen fullleyecek canını.
çok iyi cevap. Kingen gerçekten fullledi canını. %20'den full'e getirdi.
Bu ne ya?
Ve DRX bu galibiyetiyle birlikte hem çeyrek finalleri garantiliyor hem de Top Esports'un 2022 Dünya Şampiyonası'ndaki serüvenini gün itibariyle noktalıyor.
Bu arada takımlar da hala akıllanmadı ya Aatrox konusunda.
Evet.
Üretemiyor cevap. Yani kimse üretemiyor cevap şu ana kadar Aatrox'a.